Biz Flow olarak aslında hep genelde solo sanatçılar üzerinden e, ilerliyorduk ve genelde sadece sanatçının resim tarzı ya da sanata bakış açısı değil, hayatını da bu işin içine dahil ediyorduk. Bu projede ise daha kavramsal yaklaşmayı e, tercih ettik. Monet ve Cézanne'ı ele aldık. İkisi de e, Fransız resminin e, en önemli başyapıtlarını vermiş e, ressamlar. E, biz nasıl ele aldık? Aslında ikisi de dünyayı okuma biçimleri değişiyor. Monet e, dünyadaki akışı, geçiciliği, yani bir e, alana, çevreye, dünyaya bakış açısında e, Monet'in bunu ele alış biçimi biraz daha e, dinamizmi görüyor. Oradaki akışı ve anı yakalayamadığımızı, aslında ona ana tanık olduğumuzu görebilen ve bunu ortaya koyabilen bir ressam. E, ama bunun dönemdaşı e, Cézanne ise işe çok çok daha farklı yaklaşıyor. Bir şeyin, e, bir manzaranın, e, bir objenin arkasındaki o gerçek geometrik e, form, hakiki formu aramaya başlıyor ve bu ikisi aslında bir diyalektik oluşturuyor. İki farklı ucu gösteriyor bizim için. E, biz de bu deneyimde e, ikisini de bir arada deneyimleyeceğiz. Hem Monet'e bakış atacağız, hem Cézanne'a bakış atacağız ve e, ziyaretçilerimiz için bu deneyim aslında bir sadece bir hikaye, sadece bir söylemin ötesinde e, resime bakış açısını, e, modern sanatın yapı taşları için e, bir deneyim sunuyor olacak ve e, bu çelişkiyi, bu diyalektiği e, ziyaretçilerimiz deneyimlemiş olacak inşallah. Sergimiz yaklaşık otuz beş dakika sürüyor. E, ilk başta ön fuaye alanımızda bir yarı fiziksel, yarı dijital bir enstalasyon da var. Monet'in e, çok ünlü çizdiği ve devamlı çizdiği köprülerden birini enstale yaptık. Ardından sergimiz e, yaklaşık üç yüz elli metrekarelik U şeklinde dijital bir sergi alanına sahibiz. E, burada ne yapıyoruz? Burada da sadece resimleri büyükçe görmüyoruz. Aslında bizim içeride ürettiğimiz e, mekansal olarak deneyimler de var. E, örneğin Cézanne'ın mesela koridorlarında gezeceğiz ve bazı koridorlardaki kapıların aralarında Cézanne'ın karakterlerinin canlandığını göreceğiz. Yine Monet'in e, tablolarından esinlenerek canlandırılmış dijital üç boyutlu ortamlar var. Bunları mekansal olarak deneyimleme fırsatı bulacağız.
E, sergimiz ana akışı olarak Monet ile başlayıp e, Monet'in e, en ünlü eseri, aslında izlenim dediğimiz eseri ve e, artık resim sanatında da yeni bir tarza, yeni bir akıma başlatan eseriyle başlayıp Cézanne'ın o geometrik dünyasına kadar uzanan dünyada bize belli çelişkileri, belli, belli farklı yorumları gösteriyor olacak. İlk başta sırayla başlıyor, Monet ile başlıyor. Monet'in dünyasına dalıyoruz. Bir yerde kesişiyorlar. Nerede kesişiyorlar? Aslında kesiştikleri nokta benzer şeyleri resmedip, benzer dünyalara bakıp farklı şeyler görmelerinde kesişiyor. Ee, bu diyalektik dediğimiz şey aslında bir zıtlık yaratmıyor, yön yaratıyor. Farklı bir bakış açısı yaratıyor. Bu kısımda kesişiyorlar. Ee, ardından Cézanne'ın dünyasına dalıyoruz. Tam tamına iç içe geçmiş bir e, şekilde deneyimlemiyoruz aslında. Fakat iki farklı ucu, iki farklı zıtlığı, bir, bir, bir yöne bakışın e, görme biçimlerindeki farklılıkları deneyimlemiş oluyoruz. Aslında aynı şeye bakıyoruz ama farklı görüyoruz.
CerModern olarak Ankara'nın kültür hayatına yenilikçi içerikler üretmeye devam ediyoruz. Dijital sergi, klasik müze deneyimini dönüştüren önemli bir alan. Monet ve Cézanne'ın e, dünyasını çağdaş teknolojilerle buluşturan e, bu proje insanları e, pasif durumdan çıkarıp deneyimin bir parçası haline getiriyor.